Kastamonuspor'un golcüsü Metincan Cici, merhaba.
Merhaba abiciğim.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok sağ olasın. Öncelikle bir şey sormak istiyorum. Pandemide röportaj yaptıktan sonra, Instagram canlı yayından sonra insanların sana tepkisi nasıl oldu?
Ya, gayet olumlu oldu. Sohbetimizi çok beğenmişler. Hani diğer diyaloglara göre, röportajlara göre gayet sıcakkanlı diye şey yaptı, bahsettiler.
İlk zaten o sıcak kanı seninle yaşadık.
Ha öyle mi oldu? Ben hani diğerlerini kaçırmıştım.
Aynen, ilk seninle yaşadık.
Ondan sonra çok güzel yorumlar aldık. Hani sık sık yapın gibisinden. Çok keyifli sohbetti yani. Güzel yorumlar aldık.
Sinan Kurumuş'la aranda bir kavga olmadı değil mi?
<laughs> Yok yok, Sinan aradı sonra beni. Konuştuk. Gayet güzel sohbet ettik yani Sinan'la.
İyi, o zaman sana lige geçelim. Geçen sezon playoff'tan elendiniz. Bu sezon ise Kastamonuspor'un çok iyi bir grafik çizmedi. Ama son haftalara baktığımız zaman da deplasmanda ligin iddialı ekiplerinden Vanspor'u yendi, Sakaryaspor'u yendi. Neler söylersin sen kendi performansında konuşacak olursak?
Şimdi öncelikle geçen sene playoff oynadık takımca. Geçen sezon için sezon başında da ligde kalma yeterli gibi yorumlarla bir sezona başladık. Sonra güzel bir hava yakalayıp playoff potasına girdik, playoff oynadık. Ama kadro kalitemiz ve derinliğimiz buna uygundu. Ama bu sezon başı sizin de bildiğiniz üzere transfer yasağımız var. Ondan dolayı kadro derinliğimiz çok kısıtlı. Bu da bizi zora sokuyor. Çok hani geçen seneye göre bize yakışacak durumda değiliz bu sıkıntıdan dolayı. Ama elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bu sene hani ligde kalmak için büyük mücadele veriyoruz. İnşallah da sezon sonunda ligde kalmış bir şekilde Kastamonuspor'u olduğu yerde bırakmak istiyoruz.
İnşallah. Çok maç var. Kendi performansını değerlendirecek olursan bu sezon kupa dahil toplamda 8 golün var. Kısmen geçen sezona göre geride kaldın ama kadroya baktığımız zaman da hani daha çok gençlerle oynuyorsunuz. Baktığımız zaman da bir başarıdır. Kendi performansını nasıl değerlendiriyorsun?
Ya kendi performansım tabii geçen sezona göre hani beni de tatmin edecek seviyede değil. Yani birçok hani sebep de diyebiliriz, bahane de diyebiliriz buna. İşte kadro kalitesi, genç oyunculardan daha yeni profesyonel olan 7-8 tane oyuncumuz var. Hani bir de futbol bir alt liglerde biraz daha zor olduğu için adaptasyon sorunu da yaşıyorlar. Ondan dolayı hani beni de etkiliyor, etkilemiyor değil. Yani iyi futbolcu, iyi takım daha iyi verim alıyor, daha iyi performans sergiliyor oyuncu iyi takımda. Ama işte ikinci yarı üstüne koyup işte ben de kendimi yeterli bulmadığım için üstüne koyup en iyi seviyeye çıkmak istiyorum kişisel olarak.
Tabii ki futbolcularda da uyum süreci var. Sizin onlarla o birlikteliği sağlamanız daha hani kolay olmuyor.
Tabii.
Çok maç var. İşte kamp ortamında doğru düzgün olmuyorsunuz. Bu sezon kamp ortamında geldi. Bakalım neler olacak. Umarız Metincan Cici istediğimiz, özlediğimiz yere konuma gelir.
İnşallah, inşallah.
Seni üst liglerde görmek istiyoruz.
İnşallah.
Kastamonuspor'la olursa daha güzel olur.
Aynen öyle. İşte benim de isteğim, hayallerim, hedeflerim o yönde.
Geçen sene iyi performansı bu seneyle de tamamlayıp hak ettiğim değil de benim istediğim yere çıkmak istiyorum, oynamak istiyorum üst liglerde.
Sezon başı teklif var mıydı?
Vardı ama hem kulübümüzün transfer yasağından dolayı hani bir oyuncunun ayrılma söz konusu değildi. Ondan dolayı burada kalmak zorunda kaldık. İnşallah bu sene görevimizi yapıp sezon sonu sözleşmem bitiyor. Bakalım hayırlısı, kısmet olursa olur.
Kulüpte de kalabilirsin. Diğer takımlara da gidebilirsin. Artık şartlar neyi olgunlaştırıyorsa.
Olabilir. Şartlar neye şey olur. İlk başta görevimizi burada tamamlayalım.
Peki bir şey soracağım. Playoff'a döneceğim ben. Playoff'ta çok yani kötü performans sergilediniz ki başkanın da buna karşı bir sistemi oldu. Kafa olarak mı gidemediniz? Çünkü çok uzun bir süre vardı. Hemen bir anda pandemide oynamadınız. Bir anda kamp yapmak zorunda kaldınız. Antalya'ya geldiniz. Yani takımla hazırlık maçı bile yapamadınız. Yani ama diğer takımlar da yapamadı. Kötü bir oyun vardı.
Ya abi şimdi maçlar oynanacak mı, iptal edilecek mi, işte tatile çıkılacak mı, sezon bitecek mi? Bunları böyle düşündükçe bunlar bana bahane gibi geliyor. Çünkü bize olan her takıma da oluyordu. Bize tatil olsa her takıma da tatil olacaktı. Yani bu bence bahane. O gün yani maç günü sanki bir şey oldu gibi yani hiç olumlu bir şey yoktu sahanın içinde. Sanki bütün herkesin yetenekleri elinden alındı ya da çok değişik bir şey vardı yani. Hani istesen bu kadar kötü performans sergileyemezsin takım olarak. Yani öyle maça öyle başlandı, öyle gitti, kötü olarak gitti. Yansıtamadı kimse sahaya isteğini. Kötü de sonuçlandı yani.
Rakibe baktığım zaman onlar da çok iyi performans sergilemediler.
Sergilemediler. Belki o hava sıcaklığı, o akşam saatinde o sıcaklık belki herkesi etkiledi. Onlar da hani karşı takım da çok etkili değildi ama yani sanki o gün bir şey vardı, her şey kötü gidiyordu yani. İstesen bu kadar kötü oynayabilir misin diye sorsan oynayamazsın yani takım olarak. Çok değişik bir gündü yani.
Geçti. Umarız öyle dönemler bir daha yaşanmaz.
İnşallah.
Çok teşekkürler. Bizleri kırmadın. Yayınımıza katıldın.
Ben teşekkür ederim.
Kariyerinde başarılar diyoruz.
Teşekkür ederim inşallah.
İyi günler.